El Fatiha.
Şey yapın. Kimin artık? Kimin artık?
Ya bu tarafa gel araba.
Nasılsın abi?
Şey yapalım abi, bir bindirelim. Herkes ona göre şey yapalım.
Bay bay.
İyi akşamlar.
Arabayla gidersin. Arabayla gidersin. Satiye annemize rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak derecelerini âli eylesin. Cenab-ı Hak Münker Nekir melekleri geldiği zaman men rabbuke ve ma dinuke suallerini sorduğu zaman en güzel şekilde cevaplayabilmesini Cenab-ı Hak nasip eylesin. Satiye ablamızın bizden ufak bir isteği var.
Maddi manevi Satiye ablamıza haklarımızı helal eder miyiz? Helal olsun. Helal eder miyiz? Helal olsun. Helal eder miyiz? Helal olsun. Dünyevi, ahiri, maddi, manevi tüm hak ve hukuklarımızı helal eder miyiz? Helal olsun. Helal eder miyiz? Helal eder miyiz? Helal olsun. Cenab-ı Hak da sizin helalliğinizi, Satiye ablamızın da menzilini güzel eylesin inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, şu anda ircadığımız Satiye ablamızı iki cihanda aziz eyle. Okunan hatmi şerifleri, Kur'an tilavetlerini, tesbih, tehlil, tahlillerimizi kabul eyle. Amin. Ya Rabbi, burada bulunan bütün kardeşlerimizin maddi manevi şahitliklerini kabul eyle. Hayırlısıyla yarın cenaze namazını kılınmayı, kazasız belasız yerine ulaşmayı nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha. Hayırlı yolculuklarınız olsun.
Allah yolunuzu açık etsin. Menziline ulaşsın.